Selam. Şimdi bunu bir yere atar mıyım bilmiyorum. Sadece öyle konuşacağım. Canım çok sıkıldı. Ders çalışıyordum. Sonra mola verdim. Sonra dedim ki Ocak ayında okuduğum kitapları konuşayım. Öyle video çekeyim dedim. Bunu bir yere atmam muhtemelen. Çünkü yani YouTuber falan değilim ama belki de atarım, bilmiyorum. Neyse. Anlatıyorum şimdi. Hazırsanız başlıyoruz. Şimdi Ocak ayında 5 kitap okudum. Ki benim aslında normale göre çok iyi. Çünkü sınav senemdeyim. O yüzden ders çalışırken kitap okumak hiç hoş değil. Ama Ocak ayında hasta oldum ve çok fazla yolculuk yaptım. O yüzden çok zamanım oldu yani kitap okumak için. Ve hastalığım öyle bir hafta falan da sürmedi. Yani 10 gün falan yattım. O yüzden bayağı kitap okudum yani. Neyse. Anlatıyorum şimdi. Hazır mısınız? Şimdi editle uğraşmayacağım için sadece atacağım. O yüzden sanki geçiş varmış gibi düşünün. Tamam mı? Neyse. Bu geçiş. <laughs> Tamam. Şimdi önce böyle bir şey okudum, tamam mı? Benim cep kitabım vardı. Benim ve yani küçük çantalarıma böyle hiç kitap sığmıyordu. Ben dedim ki cep kitabı başlayayım. Ve zaman makinesine başladım. Şu an dönüyor mu kamera? Nasıl gösteriyor bilmiyorum. Neyse, zaman makinesini okudum. Ben bilim kurgu hiç okumadım normalde. Bir kere başladım. Sonra bıraktım. Sarmadı beni. Ondan sonra o yüzden okumadım yani. Ama bunu çok beğendim. Bu bilim kurgunun ilk tarihi babası falan diyorlardı. Çok güzeldi. Çok tatlıydı. Tatlıydı. Hem tatlıydı. Hem de yani bunu kaç yılında yazmış adam? 1800'lerin sonunda falan diye biliyorum. Dur bakalım. Şimdi yalan bilgi vermeyeyim de. 1895. <gasps> Doğru bilgi verdim. Tamam. <laughs> 1895 yazmış adam bu kitabı ve yani maşallah diyorum ben. Başka da bir şey demiyorum. Yani yuh diyorum. Çok iyi ya. Böyle bir şey olabilir mi? Her şeyi tahmin etmemiş tabii ki. Ama yani şimdi şöyle. Eğer şey demek istemiyorum. 100-200 yıl önceki insanlara hani bunu nasıl düşünmüşler falan demek istemiyorum. Çünkü hani beynimiz var. Sorgulayabiliyoruz, düşünebiliyoruz. Geleceği tahmin edebiliriz belki. Ama bir yere kadar yani bu cidden bence çok güzel yani. Çok keyifli. Çok güzel, çok keyifli ne alaka yani? Hayır. Adam bu işi yapıyor diyorum ben size şu an. Bu adamın başka... Ha bu arada benim okumaya çalıştığım kitap, bilim kurgu kitabı yine bu adamındı. Tanrıların Tohumunu okumaya çalışmıştım ben. Yine bilim kurgu. Ama onu okuyamamıştım yani. Bu bilmiyorum, bu daha başlangıç kitabı sanırım. Ben öyle yorumladım yani şahsen. Neyse başladım. Başlangıç başladım. Bu güzeldi. Sevdim. Bu arada ben bu ay çok klasik okudum yani. Okumadığım klasikleri falan okudum. Bu da klasik zaten.
Öyle. Normalde pek yani yine klasik okuyan biriyim. Ama bütün kitaplar klasik mesela şu an. Neyse, devam ediyoruz. Sonra bunu okudum. Bunu hastayken okudum. Dorian Gray'in Portresi. Bunu yani kitap kurtları zaten bilir, tamam mı? Bunu herkes okumuştu. Bir ben kalmıştım okumaya. Bu arada Oscar Wilde çok severim. Daha önce iki kitabını okudum. İki kitabını okudum. Bir tanesi neydi? Dur. Ha, De Profundis. Bu böyle aşkına yazdığı hapishanedeyken mektuplar diye hatırlıyorum. Mektup olduğunu hatırlıyorum. Ve beni çok etkilediğini hatırlıyorum. Çünkü adamla böyle bir o zaman ruh halimle, o zamanki ruh halimle bunu De Profundis'i 2 yıl önce falan okumuş olmam lazım. 2,5 yıl önce falan. Ve o zamanki ruh halimle çok böyle bir duygudaşlık yaşadık onunla. Sanki bilmiyorum. Şu an düşününce çok ağlak ve çok gereksiz drama yapmış gibi geldi tabii ki. Çünkü bayağı bildiğin hapishanede eski sevgilisine yazıyor falan böyle mektup. Hani tabii ona hapishaneye attıran eski sevgilisi, böyle de bir dramatiklik var. Zaten adam kaosu seviyor yani. Bunu da okuduğumda anladım. Neyse. Neyse onu geçiyoruz. O kitabı beğenmiştim. O ayrı konu. Bu kitabı beğendim. 7 puan veriyorum ama bu kitaba. Çünkü çok kadınları aşağılıyordu. Yani çok aşağılıyordu ve hani şey demek istemiyorum. Kurgu gereği işte ya da karakter öyleydi falan demek istemiyorum. Normalde böyle konuşurum. Çok hani önyargılı olmamak için. Ama ben Oscar Wilde tanıyorum, tamam mı? Ben o mektup kitabından tanımıştım Oscar Wilde'ı ve Oscar Wilde kesinlikle böyle bir adam değil. Yani karakter yazan bir adam değil. Tamamen kendi hayatıyla ilgili, kendi düşünceleriyle ilgili bir şeyleri harmanlayarak yazıyor. Yani kesinlikle bunun kendi düşünceleri olduğuna o kadar eminim ki yani kadınları aşağı gördüğüne, ne bileyim kadınların tek hani iyi yanının güzel durmak, estetik durmak olarak düşündüğüne çok eminim yani. Çünkü öyle, tamam mı? Eminim. Yani çok öyle bir adam. Önceki okuduğum kitapta da öyleydi. Bu kitapta da öyle. Hani biraz hayatını çok hafif hakim olunca bile tamamen kendini yansıttığını görebiliyoruz yani kitaplarda. Kitap, evet. Çok şey konuştum. Kitaplarda görebiliyoruz falan. Ay. Bayağıdır da böyle kamerada video çekmiyorum. Arada hani böyle hani kızlar yapar ya. <gasps> Çok genelledim. Hayır, erkekler de yapabilir. Niye erkekler yapamasın? Yani insanlar yapar işte. Böyle alırsın karşına kamerayı, konuşursun falan. Öyle, ben zaten konuşmayı seviyorum genel olarak. Kameraya kendimle konuşmak daha eğlenceli. Çünkü eğlenceli görünüyorum yani genel olarak. Neyse.
Neyse, bu kitabı sevdim. Güzel. Ama dediğim gibi kadınlar artık bir oldum yeter ya dedim. Yeter be. Yani yeter. Herhalde güzelliğimizi kıskanıyor falan dedim yani. Neyse, geçiyorum. Bunu okudum arkadaşlar. Dostoyevski Yeraltından Notlar. Neden bu kadar geç kaldım bunu okumak için bilmiyorum. Ya benim genel olarak Rus yazarlara böyle bir uzak hissediyorum, tamam mı? Yani o yüzden bu kitabı çok ertelemiştim. Yani olabildiğince böyle itmiştim. Tamam mı? Okudum. Yani çok nötrüm ya ben bu kitaba karşı. Bu kitabın ilk böyle kaç sayfası? Bak zaten bir dakika söyleyeceğim. Bir dakika bekle. 10 saniye bekle, tamam mı? Tamam, öyle başlamıyormuş. Neyse. Teşekkür ederim beklediğin için. Geçiyorum bu konuyu. Bu kitabın ilk 20 değil, hatta 20 değil 40 sayfası falan. İlk 40 sayfası, 50 sayfası çok sıkıcı, tamam mı? İşte zaten nasıl başlıyor? Ben hasta bir adamım. Kötü bir adamım. Suratsız bir adamım ben. Galiba karaciğerimden zorun var diyor, tamam mı? Benim böyle başlayan kitaplar, böyle olan kitaplar, yani olumsuz bir ruh hali demeyeceğim. Çünkü Tutunamayanlar okudum ve çok beğendim. Beni bu tarz, ya gerçi Tutunamayanlardan örnek vermemem gerekiyordu ya. Neyse tamam. Onu geçiyoruz, tamam. Onu burayı kırptım sayın. Bu tarz böyle kendini aşırı ezik bir konuma getirip yazan erkek yazarlar, özellikle erkek diyorum bu arada, cidden böyle. Hani kadın yazarlar zaten kendini hiç ezikleyerek yazmıyor. Genelde kadın gücü falan öyle yazıyorlar. Ama özellikle Rus erkek yazarlarda bunu çok görüyoruz yani, bu ezik olma şeyi, durumunu, tamam, ya da işi var, memur. Zaten burada da öyle, memur, işi var. Güzel bir işi var. Güzel bir iş diye hatırlıyorum. Yanlış mı hatırlıyorum bilmiyorum. Ve ezik. Hayatında yaşıyor gidiyor. Kimsenin onu anlamadığını düşünüyor falan. Kitapta tamamen sosyal becerileri aşırı düşük olan birini okuyoruz zaten. Ama kitabın el sonradan sarmaya başladı. Çünkü bir şeyler anlatmaya başladı gerçekten. Ama ilk 50 sayfası cidden böyle not defteri. Cidden notlar yani. Haklı adam burada. Gerçeği söylemiş bana zaten okumadan önce. Demiş ki yer altında notlar. Bildiğin ben buraya not yazıyorum demiş. Ben de aldım okudum notlarını. Yani okumasam da olurmuş. Neyse olsun. Son 60 sayfayı ben beğendim. O yüzden sıkıntı yok yani. Çok da şikayet etmeyeceğim. Sonuçta Dostoyevski arkadaşlar. Ne yazmış? Suç ve Ceza yazmış. Burayı kesin. Neyse. Bir şeye baktım da. <laughs> Bunu niye açıklıyorum? Aa, neyse.
Ne diyorduk? Yani bir sürü şey yazmış adam, değil mi? Şimdi şey yapmayayım. Sürede zaten okumadım bu arada çünkü bu adamdan uzak duruyorum dediğim gibi. Bir gün okuyacağım ama şu an psikolojim bunun için çok uygun değil okumak için, tamam? Neyse, devam ediyorum. Sonra şu an o kitap elimde olmadığı için burada böyle elimde tutup gösteremiyorum kitabı size. Ama biliyorsunuzdur zaten bu sıralar yani son bir yıldır falan Türkiye'de herhalde en çok satan 3. kitap falan olması lazım. Yani birincisi Gece Yarısı Kütüphanesi'dir muhtemelen, tahmin ediyorum şu an. İkincisi Atomik Alışkanlıklar olabilir. Üçüncüsü de şey işte Yaşamak. Yu Hua. Tamam mı? Buraya fotoğrafını koymayacağım çünkü edit yapmayı bilmiyorum. Ama siz anladınız. Bu Çin edebiyatından bir kitap, tamam mı? Çok ünlü. Herkes bayılıyor falan. Çok kötüydü ya. Cidden ya çok kötüydü. Çok kötü bir kitaptı. Nasıl beğendiniz ya? Nasıl beğendiniz bu kitabı? Kafayı yiyeceğim yani. 5 puan falan bile vermiyorum. Yani 4 puan falan veriyorum. Çünkü birincisi dili çok basitti. Yani o kadar. Ben normalde dili basit olan kitapları severim. Yani her kitap dili ağır olacak diye bir şey yok açıkçası. Ama bunda bir rahatsız edicilik vardı. Çünkü bak nasıl biliyor musunuz? Şimdi bir cümle okuyorum, tamam mı? İşte burada notlarım var da. <laughs> Yani konuyla ilgili değil de neyse. Mesela şimdi bir şey okuyorum. İşte diyorum ki Alice'in bu kapıdan girebileceğini kim bilebilirdi ki? Soru işareti. Sonra arka sayfaya çeviriyorum. Yine böyle bir cümle. Şey diyor işte. Onun kapıdan girebileceğini kim tahmin edebilirdi ki falan. Tamam mı? Yeter ya. Ya yemin ederim. Ya keşke saysaydım okurken. Ama yani kitap 200 sayfaysa kitabın yani 100 sayfasında bu cümle geçiyor. Yani cidden bir kere geçiyor. Yani ne diyorsun ya? Cümle dağarcığın niye bu kadar az yani? Gerçekten ama bir şey değil mi? Türkiye'nin bu kitabı niye sevdiğini anlıyorum. Çünkü bu Yeşilçam. Yani Yeşilçam ya. Adamın başına gelmedik şey kalmadı anasını satayım. Yok bacısı ölmüş, annesi öldü, kız kardeşi öldü, erkek çocuğu öldü, kız çocuğu öldü, herkes öldü. Adam en son öküzüyle kaldı köyde, köyün ortasında öküzüne kızının, oğlunun, anasının, bacısının ismini takmış. Dedim ya ne yapıyorsun abi dedim ya. Yani neyse. Ya çok sövdüm. Üzgünüm yani. Sevenler varsa üzgünüm bu kitabı ama bence çok kötüydü ya. Çok çok kötüydü. Çok kötüydü. Yani üzgünüm. Hiç o sarmadı beni. Neyse. Geçiyorum bu konuyu. Sonra bunu okudum. Çavdar Tarlası'nda Çocuklar. Bu kitap çok ortalama. Çok yani ben bu hiç güzel bir kitap okumamışım ya. Çok öyle beğendiğim falan. Vallahi en çok Zaman Makinesi beğendim bu arada yani. Neyse. Bu kitabı okudum.
Bence bu kitap çok tatlıydı. Yani bu kitap böyle bir tane çocuk var. Çok zengin bir aileden gelmiş. Okuldan atılıyor. Onun böyle 3-4 günde yaşadığını okuyoruz. Çok tatlı bir çocuktu bence. Ben niyeyse çocuğu çok sevdim. Böyle çocuğu bağrıma basmak istedim. Böyle sarılmak istedim. Dedim ki ya sen ne oldu sana demek istedim. Böyle niye böylesin? Yani niye böyle kararlar veriyorsun? Niye? Ve bir şey diyeyim mi? Yani ben zengin olsaydım sanırım, tamam mı? Ben zengin olsaydım ve böyle sağlıksız bir kişiliğim olsaydı böyle biri olabilirdim dedim kitap okurken. Yani böyle kişiliğim hani oraya çok kayma potansiyelinde bir kişilik gibi geldi bana. O yüzden sanırım biraz yakın hissettim karaktere. Ondan yani. Öyle ahım şahım bir kitap değildi. Zaten basitti dili bayağı ama rahatsız edici bir basitlikteydi bu da. Çünkü sürekli yine aynı şeyleri söylüyor. Diyordu ki bittim buna falan. <laughs> Sürekli bittim bunu diyordu. Mesela şey gibi işte salıncakta işte sallanan bir çocuk görüyor falan. Sonra işte diyor ki çok tatlı ya. Uf, bittim buna falan. <laughs> Ya yeter dedim. Neye bitip duruyorsun yani? Öyle sürekli böyle cümleler kuruyordu. Ama yine de tatlı bir kitaptı ya. Ben bilmiyorum, sevdim. Tatlıydı. Dediğim gibi tam oraya kayabilecek bir potansiyelim vardı. Neyse, bu kadar. Ocak ayında okuduğum kitaplar bunlardı. Anlatmaktan keyif aldım. Neyse, bunu eğer bir yere atarsam umarım siz de dinlemekten keyif almışsınızdır. Bu kadar. Başka ne diyeyim? Ha, şu an ne okuduğumu söyleyeyim bari. Çünkü daha konuşasım var yani. Şu an şey okuyorum. İkinci kere okuyorum. Kafes diye bir kitap. Böyle gerilim, korku. Bird Box izlediniz mi? Onun kitabı. İşte tamam, Bird Box okuyorum yani. Ben normalde bunu okumuşum. Ben böyle şey dedim işte, geçen böyle kitaplığımın karşısına geçtim, dedim ki bu sıra çok gerilim okumak istiyorum. Var mı okumadım acaba falan dedim. Böyle baktım. Sonra onu aldım. Sonra başladım. O sırada uçağa binecektim. Böyle başladım, 50 sayfa falan okudum. Sonra bir baktım, aa okumuşum ben bunu zaten. Ve hiç hatırlamıyorum yani 2019'un başında okumuşum yani o kadar eski. Ama okudum yani yine de. Okuyorum yani 50 sayfa falan kaldı herhalde. Neyse, bu kadar. Bir de şey okuyorum. Atomik Alışkanlıklar okuyorum. Ona yeni başladım. Bu kadar. Hikaye. Ona yeni başladığım için diyecek hiçbir şeyim yok. <laughs> Öyle. Bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Gidiyorum. Ha.